Kaydedelim. Ee, herkes sevdiğimiz insanlara bilgilendirmek için arzu ettiğimiz insanların herkes, hepsi bunu duysun istedik. O yüzden e, yine kayda alıyoruz. Bugün biraz e, kendi mesleki mevzumuzla ilgili konuşalım dedik. Sağlık alanında yapılan e, eksikler ve hatalarla ilgili yahut daha doğrusu daha iyi yapılması gereken şeylerin neler olduğu ile ilgili meselede kendi tespitlerimizi. Çünkü işin içinden olarak bu konuyla ilgili bayağı tespit ettiğimiz yanlışlar, eksikler, hatalar ya da e, iyi niyetle yapılan belki, belki kötü niyetle, ki kötü niyeti açıkça söylemek gerekirse kimseye dokundurmak istemiyorum. Ön yargılı da olmak doğru bir şey değil.
Evet.
O yüzden bununla ilgili kendi fikirlerimizle aslında e, galiba İsmet Özel'in sözüydü değil mi o şey, ciddiyet ilan ediyorum ifadesi?
Yok, bu ilk Cumhuriyet dönemi Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel'e atfedilir de ona değilmiş yani.
Bu Cumhuriyet'te ha ha atfedilen, evet evet evet. Hasan Ali Yücel'e atfedilen bir cümle, evet.
Ama güzel yani meseleyi özetlemesi açısından.
Doğru doğru. Bununla ilgili mesele e, o yüzden dedik ki biraz da böyle dikkat çekici olsun, konuşalım. Olmadığını, yani e, mesela muayene, işte hastaya yaklaşma, hastaya dokunma, hastayla temas etme, hastanın bu muayene ve bulgular dolayısıyla bir şekilde e, ne denir, e, bulgularının tespitine dair meselelerde biraz uzaklaşma oldu. Biraz da bununla ilgili işte o yapay zeka e, konfigürasyonunu destekleyen biraz da küreselcilerin galiba bu konuyla ilgili başı çektiği işte e, uzaktan e, sağlık, e, işte e, hastaya dokunmadan e, online e, işte doktorluk. Ya arkadaşlar, yani biz doktor olarak bireysel olarak kendimiz açısından söyleyeyim, biz hastaya dokunduğumuzda bile bir sürü şeyi atlama riskimiz ve bununla ilgili e, eksiğimiz var. Şimdi kalkıp bir adama telefondan yahut e, online bir, bir şekilde yardımcı olmak demek, açıkça söylemek gerekirse bir sürü göz ardı edilebilecek, daha doğrusu kaygı içerisinde bırakan bizi eksiğin e, oluşabileceği bir e, açık bırakmak anlamına geliyor. E, hastaya dokunmadan tetkik istemek, görüntüleme yöntemleri istemek, bu görüntüleme yöntemleriyle hastaları boğmak. Yani bir hastaya mesela on dört on beş yaşında, hatta sekiz dokuz yaşındaki e, bir hastaya üç dört defa, beş defa e, tomografi istemek. Arkadaşlar, bir tomografi cihazının e, tek bir çekime verdiği e, radyasyon miktarı G ile belirleniyor. Bu üç yüz G kadardır. Yeni jenerasyonlar birazcık daha azdır ama ne olursa olsun ortalama yine iki yüz G'nin altında bir radyasyon e, şeysi yok. Çünkü e, onlarca, hatta e, yirmi otuza yakın tüp vardır o e, şeyde, ate-, e, görüntüleyicide ve bu tüpler hızlı bir şekilde e, hareket eder ve sürekli olarak film çekerek devam eder. Tomografi ve diğer kesitsel yöntemler böyledir. Hani M R'da böyle bir radyasyon akımı yoktur ama e, bir adama e, bu kadar radyasyon şey yaparsanız, görüntüleme yaparsanız, e, bu hani bizim e, yeminimizde başta söylediğimiz önce hastaya zarar verme ilkesini nerede bırakıyoruz?
Yani bunlar o kadar e, sistematik yanlışlar ki ne oluyor? Mesela hasta bir gidiyor, iki gidiyor, üç gidiyor. Her defasında bir tomografi çekiliyor. Hastaya verdiği zarar bir yanda çok önemli bir şey bu. Çünkü hayati bir zarar. Bir yanda da mali zararlar var bunlarla ilgili. Öyle değil mi?
Evet.
Yani basit bir e, ne denir? Stetoskopla muayene edilip ortaya konulacak ya da basit bir akciğer filmiyle tespit edilecek, edilebilecek bir durumu e, tomografiyle yok işte geçen bir tane hasta geldi. Ya işte sende bir şey yok ama e, e, şey markerları, kanser markerları yüksek çıkmış. E, bakıldı mı meme bölgesiyle ilgili ya da rahim bölgesiyle? Evet bakıldı ama biz yine de P E T yapalım. Arkadaş P E T dediğin e, filmden ya da bir e, nükleer tıp tetkikinden sonra hastalara diyorsun ki kardeşim e, gebelere dokunma ya da gebelerin yanından geçme. Niye diyorsun bunu? E çünkü radyo, yani radyoaktifsin, yani tuvalete gittiğinde bile e, çişindeki idrarda bir radyoaktivitesi yüksek bazı nükleik e, yapılar var.
Evet.
Şimdi kalkıp bununla ilgili e, hastanın e, sağlığını göz ardı etmek yok, işte bunların mali mevzularıyla ilgili e, ülkenin işte e, buradaki herkesin cebinden çıkan o vergilerle ödenen bu paraların ki çok büyük bir kısmı yurt dışından üretiliyor. E, bu paraları da yurt dışına göndermek açıkçası dedik ki artık biz tahammül edemiyoruz kardeşim bu mevzulara. Yani bir şekilde bu işlerin e, düzene girmesi ve bir şekilde bu işlerden uzak durulması gerekiyor. Nasıl yapacağız bunu? Öyle rastgele doldur boşalt da yapamayız. Bakın dikkat edin, hani ben bu konuyla ilgili kimsenin sağlık prosedürünü ya da politikasını eleştiriyor değilim. Bunlar bireysel mevzu. Sonuçta hepimiz kendi hesabımızda, kendi e, tıbbi e, donanımımız neticesinde bu yeterliliğimizle bir şekilde bir e, iş yapmaya çalışıyoruz. E şimdi e, hastaneler var ama hasta sayısı azalmıyor. Tam tersine artıyor. Neden? E çünkü tanı koyulmakla ilgili güya o bahsedilen tanı, sofistike tanı kriterleri, çok ileri gitmiş işte teknolojik altyapısı gelişmiş e, işte farklı farklı e, donanımsal araçlar ya da işte bölümlenmiş işte yüzlerce bölüme bölünmüş tıbbi işte özellikli e, uzmanlık alanları. Nerede arkadaşlar? bin dokuz yüzlerde e, iki tane uzmanlık alanı vardı. Dahili ve cerrahi branşlar. Daha öncesinde İbn Sina döneminde dahili ve cerrahi diye bir branş ayrımı bile yoktu. E şimdi bizim hayranlıkla izlediğimiz İbn Sina dönemini göz ardı edelim diye demeye kalkıyoruz ama edemiyoruz. Çünkü o zaman hastaların iyileştiği ile ilgili elimizde veriler var. E peki o zaman da kaç tane uzmanlık alanı vardı? Senin bildiğin uzmanlık alanı var mıydı kardeşim? Tıbbi uzmanlık alanı dışında.
Yok kardeşim, bildiğim yok.
Yani bu sistem ne yapıyor? Bu tarz şeylerin tamamen mali anlamda da iyileşme bağlamında da sonuca ulaşmayan bir sürü veriler var. Mesela en son İtalya'da yapılan o çalışmayı hatırlıyorsan paylaşmıştık. iki yüz elli dört bin küsür kişi üzerinde yapılan bir çalışma, geriye dönük bir analiz çalışmasıydı. Antihipertansiflerin belirli bir yaş e, hastaların e, Alzheimer riskini arttırdığını gösterdiler. E şimdi arkadaşlar, yani tedavi mi ediyoruz? Hastalarla ilgili durumu mu geçiştiriyoruz? Bu işi erteliyor muyuz'u açıkçası iki elimizi e, kafamıza alıp bir şekilde düşünme zamanı gelmedi mi? İşte bu yüzden dedik aslında Cumhuriyet ilan ettik olmadı, Meşrutiyet ilan ettik ol, şey Meşrutiyet ilan ettik olmadı, Cumhuriyet ilan ettik olmadı. E, ciddiyet ilan edelim artık. Çünkü bu e, ülkenin e, de insanların da e, vatanın da korunması için çok elzem şeyler. Yani Türkiye'deki gayri safi milli hasıladan sağlığa ayrılan bedeli eğer yarı yarıya indirirsek bu memleketin borcu kalmaz arkadaşlar. Öyle değil mi kardeşim?
Evet.
Yani hatta artıya geçer, hatta garibana bir şekilde bedava para dağıtabilir, paramız olur elimizde. Yani biz istiyoruz ki doğru şeyler yapılsın. Ve bu doğru şeyleri de nasıl yapacaklarını bilmiyorlarsa, ya arkadaşım, yani büyük firmaların güdümünde davranarak e, ülkenin insanını kurtaramazsınız. Ben size söyleyeyim. Yani firma, aa benim bu çalışmama göre bu işte ilacım çok işe yarıyor dediğinde hop deyip üstüne atlarsanız o firmanın oyununa gelirsiniz. Çünkü o işler öyle değil. Bazı ilaçların ki bu kanser kemoterapisinde görüyoruz, faz bir çalışması bile doğru düzgün yapılmamış. Bunlarla ilgili hastalara e, yok bu deneysel tedavi. Ya arkadaş, Türkiye'de deneysel kemoterapötik ya da deneysel tedavi yapmak yasakken yurt dışındaki bir deneysel tedavi protokolünü Türkiye'ye özel izinle getirip buna da deli paralar ödeyip insanlar üzerinde kullanmak nasıl bir algıdır? Ben bunu algılayamıyorum. Sen algılayabiliyor musun?
Kardeşim yani evet. <clears throat>
Yani bu ne demek? Ya işte zaten hasta şöyle olacak, böyle olacak. Öyle mi? Zaten hasta şöyle olacak, böyle olacaksa milletin ya da burada kendini bilim adamı diyen, benim film adamı dediğim e, insanların dalga geçtiği bazı süreçler dönüyor. Nedir? Şimdi eskideki insanlara hayranlık atfeden bir sürü cümlemiz var. İbn Sina'yı yere göğe koyamıyoruz. İşte İbn Heysemleri yere göğe koyamıyoruz. Ama hiç kimse onlarla ilgili ya kardeşim kral çıplak, bakın bu adamların yaşadığı dönemde doğadan ya da doğanın içindeki bazı materyallerden yahut işte kutsal kitaplardan çıkarılmış bazı ilmi mevzularla insanlar tedavi edilmeye çalışılıyordu. Mesela İbn Sina'nın delileri e, müzik aletleriyle tedavi etmeye çalıştığı ya da su sesiyle tedavi etmeye çalıştığı dönemi e, bununla ilgili kutsal kitaplarda veriler var. Mesela Davut Aleyhisselam'ın bununla ilgili bir ifadesi var. Hatırlarsın o e, telli bir çalgıyla işte kötü ruhların ona yanaşmadığı ile ilgili bir ifade var. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Bunlar böyle e, şey gelmiyor ki, ne denir ona? Bu birikimler göz ardı edilmiyor ki biz on dokuzuncu yüzyıla geldikten sonra bütün bu birikimlerimizi unutalım, her şeyi bitirelim, her şeyle ilgili bütün bildiklerimizi çöpe atalım diye bir e, şey mi geldi bize? Ne onun adı, bir e, emir mi geldi? Ya da bu Ortodoks e, organizasyonu, öyle diyorum ben. Hani bu, bu Ortodokslarla ilgisi yok. Ortodoks organizasyonu, tıbbi organizasyon için söylüyorum. Birilerinin doğru dediği, başkalarının asla yanlış diyemediği organizasyon. Çünkü bilim dediğiniz şey tartışılır ama bu adamların doğru dediği şeyi tartışamıyorsunuz bile.
E, bu tür bir şeyin e, nasıl dikte ettirildiğini ve neden üçüncü dünya ülkelerine dikte ettirilerek sürekli onların sömürmeye çalıştığıyla ilgili birinin de ya kardeşim ne oluyoruz? Bu memleketi niye sömürüyorlar ve biz buna izin veriyoruz demediğini bir şekilde geri, geri bildirimini yapmak istedik. Hani herkesi aydınlatmak istiyoruz. Biz istiyoruz ki bu memleketin de dünyadaki diğer memleketlerinde sömürülmesiyle ilgili mevzunun önüne geçelim. Niye? Ya arkadaşlar biz hiçbir şeyden korkmuyoruz. Bizim bir tek korkumuz var. O da Allah. Çünkü biz Allah'a aitiz ve onun önünde hesaba çıkacağız. Bunun dışında herhangi bir hesabımız, kitabımız, kimseden bir korkumuz, çekincemiz yok. Niye? Çünkü bu şuur içinde yaşıyorsanız bahsettiğimiz kaygıları taşıyacaksınız. İşte o yüzden bu bilgilendirme videosunu çekiyoruz. Yoksa cumartesi e, akşamüstü niye biz bunu çekelim? Ha?
Yani evet.
Öyle değil mi kardeşim? Bununla ilgili başka mevzular da var. Mesela bir sürü ilacın kullanımı ile ilgili bize anlatılan yahut bunlarla ilgili uzun vadeli meta-analiz çalışmaları ya da sonuçlarıyla işte e, bu ilaçların bazı güvenlik analizleriyle ilgili handikaplar çıktığını, işte yok efendim kolesterol ilaçlarının beklendiği faydayı göstermediğini, yok işte efendim antihipertansiflerin dediğim gibi Alzheimer ve benzeri etkilere yol açtığını, yok efendim proton pompa inhibitörlerinin işte yok efendim e, mide ve bağırsakla ilgili problemler yaptığını ve bunlara bağlı kötü huylu tümörlerin oluşumunu arttırdığı. E kardeşim o zaman yani birileri buna dur demeyecek mi? Yoksa biz e, on bir yaşın altındaki çocuklarda aa beş kat atmış kolon kanseri deyip ellerimizi mi bağlayacağız? İşte bu yüzden ciddiyet ilan etmemiz gerekiyor. Yani bakın her alanda eğer gerçekten emperyalist e, abukluklara mücadele e, kararındaysak hepimiz, o zaman her alanda bunlarla ilgili dik duruş sergilememiz lazım. Bu milletin ne dediği bizim için biliyor, bilmiyor, aptal, saptal bir sürü yakıştırma yapacağını da biliyoruz. Bu bizim ilgilendirmiyor. Gerçekten bahsediyoruz. Ortaya koyalım, gerçeklerle ilgili değerlendirme yapalım. Bu gerçeklerle ilgili değerlendirmemiz eğer bazılarını rahatsız ediyorsa bırakın rahatsız olmaya devam etsinler. Çünkü biz onları rahatsız etmeye devam edeceğiz. Öyle değil mi kardeşim?
Evet kardeşim. Allah razı olsun.
Hepimizden. Biz e, bununla ilgili bir bilgilendirme e, konuşması yapalım. Yine bunlarla ilgili mevzuyu devam edeceğiz. Bir yerlere oturtacağız ama istiyorum ki herkesin bir şekilde bir sorumluluk bilinci olsun ve bu sorumluluk bilinciyle davransın. Her meslek için söylüyorum arkadaşlar. Eğer bir meslekte bir sömürü görüyorsanız, bir yanlış görüyorsanız, bir problem görüyorsanız bununla ilgili mücadele etmemiz lazım. Çünkü Allah'ın bize emri bu. Ne diyor? Emir bil maruf, nehyanil münker. Yani biz doğru olanı insanlara anlatıp göstermek ve bunu bu şekle yöneltmek ve e, yanlış olandan da uzaklaştırmak ve uzak tutmak zorundayız. Bizim amacımız dünyayı iyiliklerle yarışarak güzel bir hale getirmek. Allah'ın emri bu bize. Şimdi bu yüzden bunları çekiyoruz.
Senin söyleyeceğin bir şeyler var mı kardeşim?
Benim söyleyeceğim şey şu kardeşim. Nihayetinde içinde bulunduğumuz süreç e, tabii ki gündemde herkes takip ediyor. Devletin e, en üst katmanına itibaren ne ortaya konuluyor? Yani sıkıntılı günlerin içerisine doğru gittiğimizi görüyoruz. Şimdi bir tarafta bir cephede e, bir takım mücadeleler verilirken aslında bu tarafta da yapılması gereken mücadeleler var. Gereksiz e, operasyonlar, gereksiz ilaç kullanımları, firmaların yönlendirmesiyle oluşturulmuş olan e, algoritmalar, e, psikiyatri alanındaki kullanılan ilaçlar, kemoterapi ile ilgili kullanılan ilaçlar, bunlar arkadaşlar hiçbir şekilde farkında olamayacağınız çerçevede süreç çok büyük bir böyle e, ülkenin milli kaynaklarının gerçekten e, heder edildiği sahalar. Buralara çok daha bilimsel, çok daha ciddi bir şekilde ekip çalışmaları yapılarak e, her türlü ayağı ortaya konularak mücadele edilmesi lazım. Biz bunun için bir mücadele etmeye kararlıyız.
Evet.
Yani bu konuda bildiklerimizi sizlere söylüyoruz. Şimdi Abdülkadir'in anlattığı başlıklar yüzde yetmiş seksen zaten şu an polikliniklerde kullanılan ilaçları kapsıyor aslında. Gerçekten bu konuda e, uyanmaya ihtiyacımız var. E, burada sizin hasta olarak tabii pek yapabileceğiniz bir şey yok gibi görünüyor ilk etapta. E, doktorların kendilerinin bir sorgulama içerisine girmesi gerekiyor en başta. Ve e, ülke olarak da nasıl ki bugün işte kapalı oturum yapalım. Madem Cumhurbaşkanı dedi ki bundan sonraki hedef e, vatan topraklarıdır e, dedi, değil mi? Özgür Özel bir açıklama yaptı. Kapalı oturumda Milli Savunma Bakanı gelsin, e, efendim Dışişleri Bakanı gelsin, açıklamalarını yapsınlar, ortaya koysunlar dedi. Biz de her ortamda bu bildiklerimizi ortaya koymaya hazırız. Akademik, akademik ünvanlara kendinizi kaptırmayın arkadaşlar. Akademik ünvan gerçekten işleyiş bambaşka şekilde ilerliyor. Bu yüzden e, bilmiyorum yani daha da darlaştırarak bu hedef odaklı, hedefe odaklı güdümlü füze gibi bu konudaki çarpık anlayışları da ortaya koymak istiyoruz süreç içerisinde. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'ın kitaplarına sımsıkı sarılın. E, Allah'ın kitapları arasında ayrım gözetmeyin. Sürekli kendi bildiğiniz, anladığınız dilde namazlarınızı kılan mümin kullarından olun. Bunun lamıcımı yok arkadaşlar. Yani biz gelen e, her dostumuza, arkadaşımıza, kardeşimize şunu söylüyoruz.
Evet.
Bakın diyoruz kardeşim, namazda neler yapman lazım? Öncesinde bir abdest alman gerekiyor değil mi? <clears throat> Böyle bir tartışma var mı?
Evet.
Efendim e, kıbleye dönmen gerekiyor. Doğru mu?
Evet.
Yani e, I S S'e çıktığında e, Alper Gezeravcı e, kardeşimiz namaz kılmak istese ne yapacaktı? Allah'ın indirdiği zikirde hatırda tutması gereken bilgi ne? Nerede bulunursan bulun, yönünü Mescid-i Haram tarafına çevirdi. E, şimdi ne yapacaktı? Bu şekilde kılabilirdi. Dünyaya dönerek namazını kılacaktı. Doğru mu? Demek ki bir de vakit meselemiz var. Kıble meselemiz var. Abdest meselemiz var. Bir de ne var arkadaşlar?
Musa Aleyhisselam'a zikrim için namaz kıl diyor. Yani hatırında tutmak için, indirdiğim ayetleri zihnine yerleştirmek ve gerektiğinde kullanmak için namaz kıl. Şimdi biz, aa bu Musa'ya söylenmiş, bana da söylerse ben de kendi dilimde kılarım diye düşünmeyin. Ne zaman ki on beşinci yıl artık yönümüzü, yönümüzü, kıblemizi Mescid-i Haram tarafına çevirdiyse ayetle müminler, bugün anladığımız noktada o gün şunu diyebilirler miydi? Ya ben Kudüs'e dönmeye devam edeceğim. Ben ayaklarımı yıkamaya devam edeceğim. Efendim yani bu böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bu da Allah'ın indirdiği kitabın, zikrin anladığımız dilde kılarak, anlayarak namaz kılmamız da böyle bir bilgidir. Namazın şartlarından biridir. Namazın, Allah'ın istediği namazın istekleri içerisinde yer alır. Nasıl ki e, kesintisiz bir şekilde daimi olarak kılmamız gerekiyor. Belli vakitleri gözetmemiz gerekiyor. Kıbleye dönmemiz gerekiyor. Abdest almamız gerekiyorsa zikrim için namaz kıl dediği noktada bir Çinli Çince okuyarak, Allah'ın indirdiği kitabı anlayarak namaz kılmalı. Bir Türk kendi ana dilinde, Kürt, Türk ayrımı yok yani hangi dilde konuşuyorsanız o dilde Allah'ın kitabını açıp okuyacaksınız. Onlarla birlikte bazı şeyleri takip etmeye başladığınızda bu tuzaktan kurtulabilirsiniz.
Evet, bu şey var. Kardeşlik olması meselesi e, ayetleri anlayarak, Allah'ın emrine uyarak olur. Yani bu mevzu bu şekilde. Biz de e, hatırlıyorsun, bununla ilgili çok defa konuşmuşuzdur. Ya namazı devam ettirirken üşenerek kalkıyoruz hesabı yapardık. Bununla ilgili sonra düşündük, dedik ya şimdi koşarak gidiyoruz. Ne zamandır?
Evet.
Biz kendi dilimizde kılmaya başladıktan beri koşarak gidiyoruz. Çünkü Allah bana ne diyecek, ne demiş bunu merak ederek gidiyorum. O yüzden açık yüreklilikle hepinizi çok seviyoruz ve Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Güle güle abicim. Tamam. Bir dakika kardeşim.
Allah razı